Satürn Burcu Yengeç olan kişiler, duygusal güvenlik, aile ve aidiyet konularında önemli dersler ve sorumluluklar üstlenirler. Astrolojide Satürn, kısıtlamaları, disiplini ve karmik dersleri temsil ederken, Yengeç Burcu duygusallık, koruyuculuk, yuva ve köklerle ilişkilidir. Bu konum, Satürn'ün zararlı olduğu bir pozisyon olarak kabul edilir, çünkü Satürn'ün soğuk ve kısıtlayıcı doğası, Yengeç'in sıcak ve besleyici doğasıyla çelişir. Ancak bu, kişiye büyük potansiyeller sunan ve derin bir gelişim sağlayan bir yerleşimdir. Olumlu özellikler. 1. Derin bağlılık ve sadakat. Sevdiklerine ve ailesine karşı son derece bağlı ve sadıktırlar. Onlar için fedakarlık yapmaktan çekinmezler. 2. Güçlü koruyuculuk içgüdüsü. Kendi çevrelerini, sevdiklerini ve yuvalarını koruma konusunda güçlü bir içgüdüye sahiptirler. 3. Sorumluluk bilinci. Ailesel ve duygusal sorumluluklarını ciddiye alırlar. Genellikle aile reisi veya yuvanın direği rolünü üstlenirler. 4. Duygusal derinlik. Yoğun duygusal deneyimler yaşayabilirler ve bu sayede empati yetenekleri gelişir. Başkalarının hislerini anlamakta başarılıdırlar. 5. Pratik ev yönetimi. Ev ve aile hayatında düzen ve pratiklik yaratma becerisine sahiptirler. Maddi güvenliği sağlamak onlar için önemlidir. 6. Geçmişten ders çıkarma. Geçmiş deneyimlerden ders çıkararak geleceğe yönelik sağlam temeller atmaya çalışırlar. Zorlayıcı özellikler. Duygularını ifade etmekte zorlanabilirler veya içsel korkular nedeniyle kendilerini kısıtlayabilirler. Duygusal zırhlar geliştirebilirler, özellikle genç yaşlarda, duygusal olarak yeterli olmadıkları veya sevilmedikleri hissine kapılabilirler. Özgüven eksikliğine yol açabilir, sevdiklerine karşı aşırı koruyucu veya sahiplenici olabilirler, bu da ilişkilerde boğucu bir etki yaratabilir, geçmişte yaşanan olumsuz deneyimlere veya ailevi sorunlara takılı kalma eğiliminde olabilirler. Geçmişin yükünü taşımak zor gelebilir. Güvenlik ve istikrar arayışları nedeniyle değişime karşı direnç gösterebilirler. Konfor alanlarından çıkmakta zorlanırlar, eleştirilere karşı aşırı hassas olabilirler ve kolayca alınabilirler. Duygusal olarak incinmekten korkarlar, maddi güvenliğe aşırı derecede odaklanabilirler ve bu konuda sürekli bir endişe taşıyabilirler.